Dönmüyor mu direksiyon?
Dinliyorum.
Dönmüyor, dönmüyor.
Sana köpekler mi saldırdı abi? Ulan oğlum ölüyordum az daha ya.
Al beni abi, sanki bir dahakine kurtaracak gibi ya.
Hay amına koyayım ya. Şimdi yarın o köpekleri dansöz olarak görürüz herhalde forumda.
Dönmüyor mu şimdi?
Durum ciddi ya, ısırıldım. Abi ciddi mi söylüyorsun? Yine abi mandala bastım ne olduğunu anlayın diye.
Direksiyon dönmüyor. Dönse gidecek zaten.
Kaldı zaten. Ha.
İş döndü mü?
Abi
Döndü döndü.
Gökhan abi takıldı ön tarafta arkadaşlar.
yarım gaz yapa yapa gel istiyorsan, orası çevirttirecek gibi.
He?
Bir geri git abi sen.
Bir de bir daha yap, bir daha geri son kez yap.
Öyle geri git. Direksiyon eline. Ha, geri git.
Ha.
Tamam. İşte yeter.
Ben zaten bu, bu gel o kaydıracak orayı ya.
Ya bir sıyırsan döneceksin.
Yürü yürü yürü, kaydıracak.
Bas abi bas.
Bas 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 o top.
Bas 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 bas. Bas tamam.
Kilitle dönmüyor ya.
Bas bas. Tamam
Tamam yok yok
Kilidi
abi, set,
tamam.
çıkardım şimdi.
set toplatacak orada.
Ha. Şeyde.
Komple boşa çıktı.
Ağırlık mı yapalım?